Ya hocam, şimdi bir Küba efsanesi var. Ee, kanser hastalarını götürüyorlar. Tedavi oluyormuş. Ee, özellikle Latin Amerika ile ilgili böyle bir efsane var işte. Ee, dünya sistemine baş kaldırdıkları için e, bütün bu emperyal düzende teslim olmamışlar kansere işte vesaire falan. Var mı gidip iyileşen?
Vallahi bilmiyorum. Gittiğini, iyileştiğini iddia eden tabii ki var.
Var.
Ama ne olduğunu bilmiyorsunuz. Intırın kıntırıktan bir prostat kanseri. Hiçbir şey olmaz. Kağıt üstünde prostat kanseridir. Koç gibi.
Hı hı.
Ama normalde de bıraksanız bir şey olmaz. Bu adam gidip de ben Küba'ya gittim ve oradaki tedaviyi gördüm ve geldim, iyileştim derse Küba ile alakası olmayan bir durum aslında Küba'ya atfetmiş oluyor.
Hı.
Ha, hakikaten çok kötü bir durum. Yani yapacak fazla bir şeyiniz yok ama Küba'ya gitti geldi iyileşti. Başımın üstünde yeri var. Küba bu konuda bir ara Obama döneminde bir protokol imzaladı. Zaten o sırada Birleşik Devletler Küba ile el sıkışmışlardı. O el sıkışmaya binaen bu yerleştirildi. Fakat yaptıkları yayınlardan, bizim enstitüye olan ziyaretlerinden ben bir bilimsel pırıltı görmedim.
Ne gördünüz?
Ama daha çok bir pazarlama gördüm.
Hı.
Ama insanlara diyorum ki paranız varsa, evi arabayı satmadan gidebiliyorsanız, hadi evi de arabayı da geçtim, evi satmadan gidiyorsanız, bir değişiklik istiyoruz, bir güzel iki hafta geçirelim, o zaman gidin diyorum. Gidebiliyorsanız. Ha burada ofisleri yok mu? Var. Varmış. Bir özel hastane artı ayrı bir ofis. Yani tabii tabii canım.
Öyle mi? Hı.
Ya ticarete dönüştüğü zaman her şey, Küba'da ticarete dönüşür.
Uygula, uyguladıkları tedavinin Türkiye'de uygulanabilirliği yön, yönünde bir proses olarak bir engel yok mu?
Vallahi yok, zaten bunlar bu şekilde yürüyorlar. Yani tedavi olarak söylemiyorsunuz ki, takviyedir diyorsunuz.
Hı. Hı.
Takviye olduğu zaman e, ilaç Türkiye'ye resmi olarak tabii ki ithal edilmiyor.
Hı.
Oradan bir yerlerden getiriliyor. Bu bir damla, akrep zehri diyorlar. Doğru. Kullanımı var mı? Doğru, var. Veterinerlikte var. Veterinerlikteki hayvan tedavisi, eğer kanser manser falan varsa bunu veriyorsunuz. O vücudunun bir miktar toparlanmasını sağlıyor. Dil altı damla gösterdiler geçenlerde, birisi getirdi, gördüm. Ee, klinik başarısı onu bilmiyorum. Bilmiyorum. O konuda veri bilmiyorum. Açıklama, örnek bak görmedim. Oraya varana kadar Türkiye'de yapılacak daha bir yığın şey var. Ama dediğim gibi yani bir Küba görelim, bir nostalji yapalım. Bir şekilde işte o yaşam aslında biraz böyle zaman sürecinde donmuş bir yaşam. Yani internetin olmadığı, sadece bir iki kafe, işte eski model arabalar hala, güzel yemekler, neşeli insanlar.
Tabii.
Bakmayın biz aslında çok neşeli, güzel insanlardık.
Hı.
Bu sistem bizi bu hale getirdi. Sürekli ikilemde, sürekli para kazanıyor ama sağlığım yerinde mi? Para kazanıyorum ama acaba tatil yapabilecek miyim? Ay işte bu parayı verdim ama acaba değdi mi? Sürekli bu iki, halbuki paranız olmadığında, ha?
Adamlar yetmişleri yaşıyorlar hala. yetmişleri yaşıyorlar.
Evet, yetmişleri yaşıyorlar.
Zaman tünelinde gibiler. Süreyi verimli kullanmak adına burayı geçerim diye düşünüyordum ama sormadan geçmek istemiyorum. Hocam Covid döneminde televizyondaki e, açıklamalarınız bazı kesimlerde rehavete neden oldu. Bu konuyla ilgili bir şeyiniz var mı? Kendinizi ya yok ya ben de biraz sanki abartmışım dediğiniz bir durum var mı? Yoksa yok abi ben o gün dediğim noktadayım Ve Covid'i çok da ciddiye almayın.
Yok. Ay, noktadayım, noktadayım. Geçenlerde bir hasta telefon etti. İşte siz bilmem ne gerek görmüyordunuz dediniz. Şimdi bak bu durumdayız. Vallahi dedim bugün gelseniz yine aynı şeyi söylerim. Evet, Covid konusu abartıldı. Çünkü ben bunu şuradan gördüm efendim. Bu işin perde arkası şöyle. Bu iş ilk yaptığımız zaman ya hep bir şey, bir şey, bir şey. Gazeteciyim. doksan dörtten itibaren yazmaya başladım. Hayatımda iki tane büyük pandemi adayı gördüm. Öncesinde ama bizi nereye götürdüler? Şarm el Şehre götürdü. Zirve orada yapıldı.
Evet.
Bakın zirveler Şarm el Şehre yapılır.
Evet.
Ondan sonra dediler ki yakında bir pandemi gelecek. Nedir dedik? İşte gelecek göreceksiniz, aşı olmanız lazım dediler. Eyvallah dedik. Hemen yazdık işte aşı olunması lazım. Adam başı on dolar aşı parası, aman alınsın, aman şey olmasın. Sonunda gele gele kuş gribi geldi. Tavukları götürdüler. Bir şey olmadı. Arkasından iki yıl, üç yıl geçti. Ne oluyor falan derken domuz gribi geldi. İnsanlar yine panik, insanlar bilmem ne. İşte ilk hasta Haseki'ye yatırıldı bilmem ne, ambulanslar zar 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 zar. Anladım ki insanları gayet güzel kontrol edebiliyorsunuz derken bu. Bu geldiği zaman ben söyledim, bakın dedim bu küresel bazda bir şeydir. Eğer dedim siz buna kapılırsanız dedim, sonuçta bir ekonomik kriz çıkar, arkasından savaş çıkar. Sonra da dedim daha ağırını söyledim. Onun üzerine beni Beşiktaş Karakolu'na çağırdılar. Sen e, halkı isyan ve kine sevk ediyorsun diye. E, beni sorgulamaya gelen e, şey memur arkadaşımız da gülüyor. Yani hocam boş ver hep böyle derler falan diyor. Nerede anladım derseniz bir ana akım televizyon kanalında akşam çıktık. Ben diyorum ki bakın diyorum tamam önleminizi alın, maske takın bilmem ne yapın falan. Ama yani görünürde o kadar panik olacağınız bir durum oluşmadı. Çünkü gerçek pandemi olursa siz sokak başlarında üst üste beyaz beyaz yığılmış kefenleri toplarsınız. Öyle söyleyeyim size. Hala aynı fikirdeyim. Sunucu arkadaşımız bana kamera arkasından böyle diyor. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Abi baktım arkasından Amerikan başkanına bağladık. Trump.
Hı.
Trump ekranlarda canlı yayında bütün dünyanın önünde ilaç firmasına teşekkür etti. Ben de arkasından ilaç firmasını kutladım. Bu dedim teşekkür ettiyse ben de kutluyorum ilaç firmasını dedim. İsmiyle cismiyle söyledim. Sonra zaten bir daha da kimse beni televizyona çağırmadı. Benim televizyonlarda farkındaysanız bu konuda bir beyanatım yok. Sadece izliyoruz, şey yapıyoruz. Sonra YouTube'a kendi videolarımı koydum.
Çağıran olursa YouTube'da bilgi verdim. Üstünde proaktif olmadım çünkü küresel sistemin bunu istediğine kanaat getirdim. Bunu istediler. Toplam dünyada beş medya falan var. beş tane araba üreticisi var. Çok marka var zannediyoruz ama hepsi beş tane.
Evet. Evet.
Beşten büyüktür kısmı zaten buradan da kaynaklanıyor. Siz bu beşini aynı anda kontrol ederseniz, isterseniz pandemi, isterseniz uzaylıların geldiği her şeye insanlara empoze edebiliyorsunuz.
Aşı olmadınız o zaman.
Ben aşı oldum tabii ki. Niye olmayayım? Ben aşı karşıtı değilim ama insanlara iki tane Çin aşısı olduk, bir tane de Alman aşısı ya da neyse işte o çok söylenen messenger R N A aşısı olduk.
Hangisi? Hı hı. Hı hı.
Beni götüren sekreter arkadaşım, biz doktoruz, çalışıyoruz. Poliklinikte maske takmadım. Bana niye, niye takayım hocam? Küçücük bir tane odanın içinde o virüs dolaşıyorsa maskeden de geçer beni bulur. Ben bundan izole olamam. Ben bilakis kontrollü bir bağışıklık, kontrollü bir tanışmadan yanayım. Zorunlu olduğu için otobüste taktım.
Hı hı.
Yoksa otobüse almıyorlar. Ama sokakta mokakta falan takmak akla ziyan şeylerdi ve insanlar bunun ceremesini çektiler. Şu anda ama olsa ama ben size söyleyeyim Taha Bey, aynı ruh halini tekrar yaşayacaklar. Bir bilim kurulu kuruluyor. Nereden kurdunuz abi diyorsun, bilmiyorsunuz. Çünkü demişler ki bir bilim kurulu kurulacak. E kim var? E biz Taha Bey'i tanıyoruz, Taha Bey gelsin. O neci? E işte aslında program yapıyor. E olsun canım gelsin. E kim var? Yavuz. Yavuz Bey onkolog. Olsun gelsin. Bu şekilde kurulmuş, dünyada da ilk defa çıktığı varsayılan bir virüse karşı kim ne diyebilir ki? Hiç kimse bir şey diyemezken sağdan soldan öğrendiklerini bize bilim kurulu şöyle dedi, bilim kurulu böyle dedi. Ya gece sokağa çıkma yasağı.
Evet.
<laughs> Hatırlayınız. Çok hoş anılar bunlar. Yani bir, bir markayı yarattı. <laughs> Kimsenin bilmediği bisküvi herkes tarafından tanınır oldu.
Hocam bu şu kavanozda e, izleyicilerimizin size gönderdiği sorular var.
Ha.
Üç tanesini cevaplamanızı rica edeceğim.
Birinci sorumuz. Sizce günümüz insanı neden hastalıklardan çok hastalık korkusuyla yaşıyor, yoksa sağlık sektörü biraz fazla dizi gibi mi ilerliyor artık? İkisi de geçerli. Hastalık korkusuyla yaşıyorlar iki nedenden. Bir tanesi kaybedecek çok şeyleri olduğunu zannediyorlar. Yani adam çok zengin, daha uzun yaşamak istiyor. elli, yüz, yüz elli, iki yüze gideyim diyor. İşte birinci, ikinci, üçüncü, beşinci devam edeyim diyor. O yüzden de korkuyorlar. Çünkü parası olan insanın korkusu bunu harcayamamaktır.
<laughs> Aynen.
Keyfini sürememektir.
Evet.
Demek ki tuzları kuru diyoruz. Çünkü benim böyle evet yani iyi değildir.
Çok varlık da iyi değil o zaman.
Çok varlık iyi değildir. Sağlık sektörü dizi gibi, evet sağlık sektörü dizi gibi ilerliyor. Dizileriyle ilerliyor farkındaysanız.
Evet.
Mutlaka bir sağlıkla ilgili dizi, bir doktor dizisi falan filan var.
Mutlaka var.
İkinci sorumuz efendim.
Pandemide her söylenene inanmayın dediniz. Biz o dönem limonla kolonyayı karıştırıp bağışıklık sandık. Yani yanlış değil, sadece kokulu mu yaptık? E biraz öyle olmuştur ama bunlar masum olan şeyler. Dışarıda poşetini bırakan, aldığı marketten getirdiği poşeti balkonda üç gün bekletmeden içeri almayan insanları ben etrafımda gördüm. Bunlar da aslında çok iyi okumuş üniversite mezunlarıydı. İnsanlar bilmedikleri şey karşısında afallarlar ve normal melekelerini de kaybederler. Yani kapının önünde tamamen soyunarak giymek, buraya kadar, kasıklarına kadar naylon torba çek, markete öyle girmek, bunlar normal davranışlar değildi. Değil. Bunun için de kolonya ile limonu karıştırmak, bunlar çok masum şeyler. Bu bir şey değil ki.
Bir de biz dezenfektan tünellerinden falan geçtik hocam.
Mesela, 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 mesela ki yani bu kadar... A, sevgili hocam, o zaman şeye üzülüyorsun. Yani diyorsun ki ya biz bir yığın üniversite açmışız ama yani bir konuda hani Amerikan filmlerinde olur ya, aslında meteor yaklaşmaktadır ama bir Taha Bey vardır fakat hep o kenarda itilmiştir ama Taha Bey çıkar ya şunu şöyle yaparsak bu işi hallederiz falan der.
Hı hı. Hı.
Önce kimse iplemez, sonra ya derler doğru ve o kurtarır dünyayı.
Evet.
Bizde öyle adam yokmuş. Hiç yokmuş. Onu görmüş olduk. Bu ağır bir şey.
Niye bizde bir hoca vardı, işte beni laboratuvara kapatın, aşıyı bulana kadar da çıkmayacağım falan dedi.
Ay hocam sorma, o ayrı bir dramımızdır.
<chuckles> Çıktı mı bilmiyorum.
Siz süt, yoğurt, et gibi ürünlerin doğal olmadığını sık sık söylüyorsunuz. Hocam bizim markette doğal etiketi bile yapay duruyor. Neye güvenin? Kendinize güveneceksiniz efendim. Yani kendiniz bir de bir şeyi çok fazla takıntı haline getirmeyin. Dediğim gibi yani biz de görüyorsunuz akşama kol böreği bulsak da yesek modeliyle gidiyoruz. Sakınılan göze çok batar. Çok böyle ıncını çıncını çıkartırsanız ondan da sorun çıkıyor.
Hımm.
Yani en iyisinin bilmem nesini bilmem nesini derken ruh hastası oluyorsunuz. O da iyi bir şey değil. Ruh hastası olmak da çok kötü bir şey.
Ya şeyde, eee, bir dijital platformda bir içerik var. Sonsuza dek yaşamayı hedefleyen bir adam, daha doğrusu uzun yaşamayı hedefleyen bir adamın hikâyesi.
Gılgameş'ten beri ya da bilmem kimden beri var olan hayat.
Evet, işte günün belirli saatlerinde spor yapıyor, uyurken işte odayın odanın oksijen düzeyi belli bir seviyede tutuluyor. Eee, sürekli kan akışı sağlanması için yatak bir yandan masaj yapıyor. İşte yüzünü yıkayacağı suyun bile derecesi belli. Belirli kare, kal- eee, kalori hesaplarına göre yiyor, içiyor falan. Her sabah eee, kan değer.
Değil mi? Böyle bir arkadaşım var. Acaba dizisini mi yaptılar adam? Var. A- aynen bu anlattığınız gibi var.
Sonra mesela bir teste giriyor, efor testine ve emm, Biyolojik yaşı, normal yaşı diyelim ki otuz beş ise yirmi çıkıyor. Şimdi bu adam mesela yani şimdi yüz elli yaşına kadar yaşamayı hedefliyor.
Yaşasın. Sizi bilmem ama mesela dostlarım gitmiş. Anne baba zaten gitti. Etrafta herkes gitmiş. Tek başına kalıyorsunuz. Sizi dinleyecek birisi yoksa hele tamamen yalnızsınız. Ne yapacaksınız ki yaşayıp? İnsanlara anlatmakta zorlandığım şey şu. İyi yaşayın, dolu yaşayın, kaliteli yaşayın. Ama etrafınıza vererek yaşayın. Siz istiyorsunuz ki ben her şey bana gelsin, üstüne de ben yüz elli yıl yaşayayım. Bunun hayalini çok zengin insanlar da kurdu. İki tane karaciğer transplantasyonu, bir tane bilmem ne transplantasyonu yaşayabildiği yaş maksimum yüz yedi oldu. Halbuki siz bir dağ köyüne gidin, orada kendi halinizde hakikaten doğayla baş başa kaldığınız zaman bu yaşı rahatlıkla görüyorsunuz. Bunda bir şey yok, ekstra bir şey yapmaya gerekmiyor. Ama değer mi derseniz bana göre değmez. Yani diyorum ben Beyoğlu'ndayım, Beyoğlu'nu terk etmem, Beyoğlu'ndan çıkmam. Ben işte e, bilmem nerede bilmem ne köyüne falan yerleşmeyi asla düşünmem. Hatta Cenevizliyim diye de özellikle söylüyorum.
Heh, evet.
Çünkü şey olmasın diye. Ceneviz, orası Ceneviz yerleşkesi, doğru. Yani ben de bunu fark ettiğim zaman on yıl öncesi falan, ondan sonra dedim ki en pratiği bu, Cenevizliyim de geç bu işi. Ben diyorum Ceneviz'den çıkmam. Yani ben Karaköy'ün ara sokakları, pis mekanları hepsi diyorum makbulümdür. İstanbul'un da makbulümdür. Çünkü dışarıdan geldiğiniz zaman bile ya şehrimize geldik nihayetinde diyoruz. Bütün o keşmekeşine ben buna alışmışım, ben bunun dışına çıkmam. Öyle yüz yirmi falan da ama lafınızı dinletemeden, dünyaya bir çivi bile olsa çakamadan gitmek mesela kötü bir duygu.
İz bırakmadan.
İz bırakmak, evet. Bir iz bırakacaksınız ama özellikle tıpta bırakabileceğimiz var. Kitap olarak gelecek inşallah. O kitap olarak gelen şeyi de önce İngilizcesini yayınlayacağım inşallah. Neden böyle gideceğim? Çünkü bizimkiler önlerine konulanı okumuyor ama İngilizce yazarsanız okumaya çalışıyorlar diyeyim size.
Sizin bu konuşmanızı İngilizceye çevirsek muhtemelen çarpı beş etkisi yapar.
Evet, evet.
Çünkü bize şöyle bir saplantı var maalesef. Hani dedik ya köylülerin toplumdaki konumlandırılması gibi. Bizim Türk toplumunda da efendim siz prof bile olsanız, Türkçe konuşuyorsanız İngiltere'den bağlanan bir e, asistan konuşsa çok daha makbul.
Evet. Doktorun daha makbul oluyor. Evet. İngiltere'den bağlanmış. Abi ne yapayım İngiltere'den bağlanırsa? <laughs> Ben öğrencilere de diyorum, siz diyorum çocuklar burada uğraşacağınıza mesela diyorum, e, Washington'a gidin, orada diyorum altı ay takılın diyorum. Türkiye'deki bütün diyorum kalburüstüleri zaten orada tanırsınız. Yani buradan diyorum istediğinizi yapın, melteme bile dönüşmeyecek rüzgar oradan dönerken fırtınaya dönüşüyor diyorum.
Evet.
Böyle gidin diyorum. E, ne demek istediğimi anlıyorlar aslında. Çünkü doğru bu. Gözlem olarak da doğru.
Doğru.
Orada çünkü küçük bir komünitesiniz. Türksünüz. Gittiğiniz yerler belli. E ister istemez birbirinizle tanışıyorsunuz. E filancaların oğlu falancaların kızı geliyor. Orada tanışıp bir dostluk oluşturuyorsunuz. İstanbul'da kim kimi bulacaktı bu Düzeyde bir derin ilişkiye girecek. Orada girilebiliyor. Bu diyorum, bunun dışında başka bir şey yok diyorum. Ama bu maalesef sadece Türkiye için değil, geçerli değil tabii, yani bu hayranlık durumu.
Evet.
Bu e, yabancılar için de geçerli, yani Avrupalılarda da geçerli. Onlar da baktığınız zaman bir Fransızların bizden aşağı kalır yanı yok ki.
Evet.
Yani içlerinde bir Hamasi, Fransız bilmem nesi falan, o kadar yani, başka bir şey yok.
O kadar.
Onlar da bayıla bayıla onlara bir şekilde e, aslında yüzlerini dönmüşler.
Evet. Ee, geçen bir yerde okudum. Herkes bir yere gitmek istiyor diyor. Almanlar İngiltere'ye gitmek istiyor. İngiltereler, İ- İngilizler Amerika'yı hayal ediyorlar. Amerikalılar işte Avrupa'yı, Avustralyalılar kimse bize gelmesin <laughs> kafasındalar. Ee, ama herkesin bir başka e, topluma öykünme veya işte nefret etme durumu var. Hocam ben çok zevk aldım sohbetinizden.
Ben de, ben de çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim buralara kadar geldiğiniz için. Efendim onkolog Yavuz Dizdar Hoca'ya aklımdan geçenleri sormaya çalıştım. Kendisi de sağ olsun çok renkli cevaplarıyla bizi aydınlattılar. Kafamda bir kısım aydınlandı, bir kısım flulaştı.
Tamam, çok iyi oldu.
Çok fazla da soru işareti oluştu.
İyi, aklınızı karıştırabildiysem ne mutlu bana.
Evet. Ama zaten doğruya bizi götüren şey o soru işaretleri oluyor. Fakat doğruya ulaşmak için insan ömrü yeter mi? Yetmez.
Yetmez ama en azından tablonun büyük bir kısmını anlayabilecek kadar eğer evet. elinizdeki imkanları kullanırsanız mesafe alıyorsunuz.
Evet. Ama ben buradan şunu çıkarttım. Dağ başında otuz yıl yaşayacağına ailenle beraber on yıl güzel bir hayat geçir.
Kesinlikle efendim.
Efendim bizim de tavsiyemiz budur. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle Şeffaf Masa'dan bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.